Arkadaşlar merhaba. Elimize geçen HanRongDa model K altı yüz üç modelli full bandlı bir M P üç çalarlı Bluetooth'lu ve ses kaydedici radyomuz. Evet, radyomuzu özelliklerini, evet, F M bandı var. Orta dalga M M band var. S M bandı var. Bluetooth'la çalıştırma özelliği var. Ve hafıza kart, T F kart dediğimiz yuvası var. Burası A U X, e, yuvası. Telefonla müziklerinizi aktarıp buradan da ses aktarması ile dinleyebilirsiniz. Ve burası da kulaklık çıkışı. Burası da şarj yuvası ve U S B kablosu, yani şarj kablosu ve bu da A U X kablosu dediğimiz kablosu ve bu da kullanım kılavuzu. Evet, belirttiğimiz gibi, anlattığımız gibi full band radio with Bluetooth card digital recorder modelli K altı yüz üç. Evet. Şöyle. Evet. İngilizce dil anlatımı. dokuz on kilohertz ayarlar. Evet. Mikrofonla konuşma özelliği. Evet, müziklerde ileri geri hızlandırma tuşlarının sesini anlatıyor. Ve Çince dil gösteri anlatımı. Kılavuz. Evet, radyomuzu açalım.
Muhammed aşkına affet bizleri.
Parmaklarıyla bir takım hesaplar yapıyordu. Yani insan ekseriyetle
Segah makamında yine dillere pelesenk.
Uzun zor sıkıcı günler yazık olur. Hadi gel.
Diyenler helak oldu hakikatinin hikmetine erenlerdir.
Tanıtıcı reklam. Türkiye'nin sesi. Radyolarım.
Evet, bu F M bandı altmış dörtten yüz sekize kadar yayın ulaşıyor. Frekans.
Canım tenim geçer.
Evet, altmış dörtten başlıyor yüz sekize kadar.
Seni sevdim gönülden, anlamadın dilimden ah. Seni sevdim.
Evet, ortada da yayın var.
Sarı kart gören futbolcu Özkan yaptığı kontrolsüz faulden sonra bu arada Ömer Erdoğan da sarı kart gördü. Teknik alanda sanıyorum bir müdahale oldu hakeme.
Evet, Diyarbakır Radyosu'nun
Yaptığı patlattıktan sonra arkadaşıyla çatır çatır Tolga'ya verdi.
maç radyosu.
Tolga da sağ kanada gönderdi. Sağ kanada Ömer orta alanı karşı bir top sağ kanada karşı top Dombi'ye döndü.
Diyarbakır Radyosu'nda maç yayını şu an.
Şimdi alan açtı.
bin altmış kilohertz ortada kadar.
Topu biraz daha toplu oynama düşüncesinde. Dombi'ye topu orta alandan sağ kanada çıkarttı. Topu orta
Tarama yapıyoruz. Ve
Arkadaşlarına yanına sokulan sol var
Evet, bu da Çukurova Radyosu.
Sol hala tabii Yasin avuçları içinde. Yasin kaç metre öne doğru değil de içeriye doğru sağlamak takımda Kaldı şimdi.
Cihaz tanıtımının içinde. Evet. Evet, telefon kamerasından etkileniyor. Evet, tarama yapıyoruz. S M V bandı, kısa dalga. Evet, bu da A U X menüsü ve bu da Bluetooth menüsü. Telefonunuzla veyahut da Bluetooth'lu cihazlarla bağlantı kurduktan sonra burada müziklerinizi dinleyebilirsiniz. Biz sadece şimdilik bu şekilde yapın. T F kart dediğimiz hafıza kartını şimdi yuvaya takıyorum. Evet.
Evet, müziğin kimin söylediğini açıklamasını gösteriyor. Evet, cihaz umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.